Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest.
Herkese merhaba. Güzel bir video bugün bizi bekliyor. Bakalım takipçiye soralım. Hangi videoyu istiyor? Nerede, nerede oynamak istiyor? Soralım. Kerim nerede oynamak istiyorsun? Kerim.
Efendim abi.
Nerede oynamak istiyorsun? Var mı istediğin bir yer oynamak?
Livik kaç abi?
Olur. Sedat. Hazır mısın? Sedat bugün kendinde değil.
Ama Station'ın ortasına atlayalım.
Tamam. O adam. Nasıl? Aniden uçağa geldiniz değil mi? İşte bu bir büyü. Ne büyüsü biliyor musunuz? Benim büyü.
Çok mu komik?
Niste'nin ortasına direkt böyle çakılırcasına güm diye. Yine gecikmeden şöyle bir çakılırsak. Ya şu yüksek binaya herkes atlıyor. Deneyeceğim ben de direkt yüksek binaya düşmeyi. Yüksek binaya direkt düşersek daha kolay temizleyeceğiz gibi geliyor bana. Şöyle abisine bum. Hadi.
Ya.
Lan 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 lan. Silah silah.
Ana binaya aldı.
Silah yok.
Ama silah bulamadım.
Ben de bulamadım.
Beyler otomatik susturucu bulan var mı?
Benim silahım var abi.
Kanka otomatik susturucu var mı?
Vereyim mi? Vereyim mi abi?
Yukarı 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 yukarıdan.
Yok abi.
Silah vereyim mi?
Yukarıdan darlayalım yukarıyı.
Yok kullan.
Tamam.
Ben Uzi vursam iyi tarafa.
Aa, karşı evdeler.
Marked a location.
Şuradalar.
Bomba var mı bomba?
Watch out!
Şurada. Şuradaki.
Beyler yanımda adamlar.
Arkadan bot gidiyor.
Şurada da.
Bir bagi benden yedi.
Bak şurada da var.
Hatta
Şurada da var bir yakışıklı da.
abi yanımda tamamen sen B K
Şurada da vardı ya iki üç tane.
Lazer holo gibi bir şey var mı?
Bende de işte lazersiz biraz zorlanıyorum ben de ya.
O arka bir kar doksan sekiz yazıyor.
Birazdan o kar doksan sekiz bizim olacak. Şu red zone inşallah bir şey yerimize düşmez.
Birine vurdum pompalıyla.
Gelin mi?
Geleyim mi abi? Yanındayım.
Geldim.
Tamam ben silah buldum. O da hadi yüz sekiz altmış. yedi yüz altmış.
Beni baydı, beni baydı, gel gel gel. Yukarıda mısın?
Hmm.
Sedat yukarı gelin. Sedat yukarı gelin.
Adam geliyor. İki kişi.
Burada burada. Burada burada burada. Çok vurdum. Helal. Helal.
Şehidimiz var. Bir saniye dur. Şu an videoyu dondurdum. Şehitlerimize buradan rahmetle anıyoruz bu arada. Şehitlerimizi unutmadık. Şehirler, şehitlerimiz var olsun. Sıkıntı yok. Maç bizde abi.
Bir numara yanımıza gel. Bana bir ben düzgünce bir sık olacak. beş elli altı bırak.
Kompastör. O kompansatörü bana versenize. Komp.
Adam var da bu arada.
Sağlık malzemeleri bende.
Çok kasıyor ya.
Ya biraz kasacak, normaldir. Ne oluyor ya bugün? Ya ben ayarlarımı değiştirdim gençler. Bugün fark ettiyseniz kontrollere çok hakim değilim. Ama yakında bunları çözeceğiz. Mesela scope yerini biraz kaçırmışım. Bazen scope'a bastığımda scope açılmıyor.
İki var.
Hadi beyler, hadi hadi.
Karşı şeyden sıkıyorlar.
Yürüyün.
Düşman görüldü.
Burada adam var, ses geldi.
Nerede nerede?
Marked a location.
Evet.
Evet.
Gelin bana. Sedat direkt bana gel abi.
Abi nerede?
Sen bana gel önce, beni kaldır. Riske girmeyelim.
Sedat bana gelir misin Sedat?
Geliyorum abi. Gir içeri gir.
Kaldır.
Sağlık malzemeleri bende.
Tamam yok bende var da.
Adamlar daha çıkmadı.
Pusuyorlar ya.
Hangi söyleyin bana?
Karşı evde ya, karşı evde.
Orada aa, aa,
Birisi çok, iki kişi var, çok fena sıkıyorlar.
Tut beni tut tut.
Oo.
Tut gel.
abi, birini vurdum.
Nereden sıktıkları belli değil ya.
Evet tamam.
Sen şurayı tut Sedat, gelecekler.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Sen o binaya geç. Bomba.
Geldi.
Ben burada bekliyorum.
Abi ben buradan gidiyorum ki. Abi burada abi atlarım.
Ya. Şehit versek de yılmayız. Size söyleyeyim mi? Bu düzen değişecek.
Değişecek. Ya bize uyacaksınız ya bir biz kalana kadar ölüp duracaksınız.
İşte dersler falan.
Temizlik, temizlikçiyiz ya biz ya. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun aslan parçası sen? Hadi gel.
Araba geldi.
Geldim. Neredeler? Sedat neredeler? Ya Kerim neredeler aslan parçası? Araba nerede?
Abi senin sesin çok kötü geliyor ya.
Neredeler dedim, neredeler? Hah gel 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 gel. Yok skopçuğumuz da yok kardeşciğim. Ben, ben de gördüm. Gel.
Adam bak orada.
Marked a location.
Örebilsem saçlarını.
E, duvar dibi yapıyor.
Gördüm. Nerede olduğunu net olarak.
Geliyor bak burada.
Bir saniye.
Birisine çok vurdum diyeyim.
Helal.
Bravo, iyi işti.
Rushlama diyorum.
Nerede lan bu?
Çok vurdum buna.
Skobum da yok yani, oraya güvenmiyorum ben.
Etrafıma toplanın.
Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum.
Çok üzgünüm.
Ben abimin intikamını aldım. Bu düzen değişecek.
Hadi abi. Yeni maç.
Aa, birinci oldu.
Bu düzen değişecek.
Ya bize uyacaksınız, ya bir biz kalana kadar ölüp duracaksınız.
Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın.
Ben de adam var zannediyordum ya.
Benimle beraber oynamak istiyorsanız tabi. Kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz.